Emel'cim hoş geldin. Nasılsın? Nasıl geçti günün?
Vallahi muayenehaneden uzak, gayet keyifli, sakin.
<laughs> Nasıl? Bizim için de aynen öyle. Sen böyle hep uzak kal bizden böyle.
Tamam, tamam.
<laughs> Muayenehaneden uzak ama alışveriş merkezine yakın oluyor. O da tehlikeli. Evet, bize abone olun derken önemli bir nokta var. Medikalestetik konusunda hiç aklınıza gelmeyenler, bilmedikleriniz ve gerçekten detaylı tavsiyeler olacak. Bu yüzden bize abone olun, bildirim zillerinizi açın ve takipte kalın bize. Emel'ciğim bu arada medikalestetik deyince bana dün demişsin, mesaj atmışsın, şu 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 şunu istiyorum diyor. Bu iş böyle olmuyor. Yani şunlar var mı, bunlar olur mu? Bu şekilde değil, muayene gerekiyor. Bir de bu tür uygulamalar aslında biraz da yaşa bağlı oluyor. Şimdi 20'li 25'li yaşlardaki uygulamalar, 30'lu 35'li yıllardaki uygulamalar, 40 üzeri özellikle 50 üzerindeki uygulamalarda bizim yaklaşımlarımız cildin, tabii insanın doğal hali, cildin yapısına göre oldukça farklı oluyor. Bu çok önemli.
Yani ben 25'imde başladım. Bunun kıymetini şu an çok iyi anlıyorum. Çünkü yapılan şey hemen kendisini gösteriyor.
Değil mi? Erken başlamak çok değerli.
Evet. Ama tabii bu kadar bu anlamda bilinçli de değildik. Yani birçok insan da bu anlamda şu an o kadar da bilinçli değil aslında.
Bu YouTube kanalını da bunun için kurduk zaten, değil mi Emel'ciğim?
Şimdi bence şu an estetik işlemler çok erken yaşlara çekildi ama herkeste bir botoks, dolgu, botoks, dolgu. Ama ben 25 yaşımda mezoterapiye başladım. Ne olduğunu bile bilmiyordum o zamanlar. İşte yüzümüze vitamin, vitamin, vitamin ama görüyorum ki şu an çok fazla işe yaramış gerçekten. Çünkü erken yaşta başladığımda şu an yapılan şeylerden herkes 5 seferde sonuç alıyorsa ben tek seferde bu durumdan şu an sonuç alıyorum.
Tabii bu çok önemli. Şimdi Emel 35'lerinde ama biz 20'li yaşların erken vakitlerinde başladığımız için bu tedavilere, şimdi yaptığımız ürünlerin miktarı, işte aralıkları, ürün cinsleri buna göre değişiyor. Bence Emel'in cildi de gerçekten yaşıtlarına göre oldukça ileri seviyede, yani anti-aging konusunda çok başarılı. Tabii bu Emel'in kendi katkıları da var. Sporu, işte alkol yok, sigara yok. Bunlar da çok değerli ama bir şeye önce başlamak, bu değerlendirmeleri daha önceden yaptırıp doğru tedavilerle ileriki yıllara hazırlanmak çok gerçekten önemli. Bu konuda ileriki yıllarda daha az para harcamak önemli bir şey. Daha fazla verim almak ve bozulmuşu yapmaktan ziyade olanı korumak çok daha anlamlı oluyor.
Evet.
Şimdi Emel, sende de böyle oldu değil mi? Öncelikle Emel'de böyle hani kolajen üretimi, kolajen desteği, hep kolajen, kolajen, kolajen deniyor. Bunlar gerçekten önemli. Şimdi 20'li 25'li yıllarda, özellikle 25'ten sonra kolajen azalmaya başlıyor. Emel, sende de öyle, herkeste öyle. Bu kolajen azalıyor. 30-35'ten sonra bayağı bir azalmaya başlıyor. 40'lardan sonra ise artık şöyle oluyor. Yani kaybın kalandan daha fazla.
Evet.
Çok ciddi takviye etmek gerekiyor. Bu takviyelerin birkaç yöntemi var.
Bir, olanı korumak. İki, bu kolajeni üreten hücrelerin sayısını, ürettikleri kolajenin niteliğini ve miktarını olması gereken hale getirmek. Bir de bu hücreleri doğru şekilde, özellikle mesela kolajen ürettiren eksozomlar diye bahsediyoruz. Yani kolajen üreten hücre sayısını arttırdığımızda da bu hücrelerin kendilerini, bu yeni doğmuş hücreleri de güzel, doğru beslemek gerekiyor. Yine bunlara anlamlı yaklaşımlar gerekiyor.
Aslında ben ağızdan kolajen almıyorum. Ama tabii bunun eksikliğini de çok da hissetmiyorum yani. Neticede pek çok...
<laughs> Kelle paça içmiyor, bana da içirtmiyor.
<laughs>
Çok zor durumdayım ya. Antepliyim, kelle paça içemiyoruz. Böyle bir saçmalık var mı ya?
İyi de yani...
Lahmacundan mı alayım kolajeni yani? Böyle mi açıklama yapalım?
Tamam da yaptığın ürünlerle de kolajen desteğini aldığım için buna ihtiyaç duymuyorum.
Kelle paçanın yerini tutmam. Bu işi bir gün bırakırsam kelle paçacı açacağım. Kesin karar verdim şu an.
Bak ya. <laughs> Vizyonun.
Evet, YouTube'un ona çevireceğim. Beyti'nin ondan sonra işte Beyran'ın faydaları şekli. Bu şekilde gideriz.
Kolajen dersen zaten bu iş biter.
Grupçak oraya geçeceğiz.
<laughs>
Tüm takipçilerim oraya geçeceğiz. Peki şimdi dediğim gibi 20'li 25 yıllarda özellikle somon DNA, hyaluronik asit ve bunları besleyen özel biyoenzim ve biyominerallerle cildi destekledik. 30'lu yaşlarda artık olmazsa olmazımız hep anlatıyoruz değil mi? Ayrı bir bölüm bile yaptık. Eksozomlar. Bu eksozomlardan destek aldık. Devamında ise 40'lara yaklaştığımızda, 50'lere girdiğimizde bu doku yavaş yavaş kendi bırakıyor. Sarkmaya başlıyor, sünmeye başlıyor, kırışmaya başlıyor, özelliğini yitirmeye, bazı bölgelerde de incelmeye başlıyor. Bunlar olmadan destekledikten sonra bunları biyolifter dediğimiz özel yüzün yapışma, dokunma, tutunma noktaları var. Bunlarla destekliyoruz. Biliyorsunuz birçok meşhur ürünümüz var bu konuda kullandığımız. Tedaviye özel, muayeneye özel planlanıyor. Bunlardan sonra da cildin kendisindeki bu doku eksikliklerini, işte yağ dokusu, yağ pedi azalmalarını, kas dokusundaki küçülmelerin olduğu bölgedeki bu üç boyutlu azalmaları tamamlamak için bu biyolifterlarla beraber gerektiğinde de dolgu kullanmak gerekiyor. Burada bir çatı oluşturup yüzün daha sarkmasını, daha uzamasını ve kırışmasını engellemek, yani sağlık açısından doğru kullanmak için bu dolguları da olması gereken miktarda yüzünüze özel olarak doğallığı bozmayacak şekilde tedavi amaçlı uyguluyoruz.
Ben mesela en çok hastalarda şunu fark ediyorum. Mesela bizim muayenehanemize geldiklerinde 40 yaşında ama 40 yaşında gibi durmuyor. Sonra soruyorum siz ne yapıyorsunuz cildinize, cildinize özel ne yaptırdınız diye. Emel Hanım ben 25-26 yaşımda işte mezoterapiye başladım. Botoks dolguyu işte 40 yaşında yaptırdım ama 25-26'da mezoterapiye başladım. Ya o kadar belirgin ki o aslında çok fazla fark ediliyor yani.
Evet, şimdi cilde göre değişiyor tabii ki. Esmer ciltler daha avantajlı, bu konuda söyleyeyim.
Kolajeni daha fazla, yapısı, bağ dokusu daha kuvvetli hakikaten. Şimdi bu dolguda her gelen hasta aynı şey diyor. Dolgu falan deyince böyle, o böyle olacağım, böyle olacağım.
Örnekleri çok.
Evet, siz öyle güzellik merkezlerine gitmiş insanları görürseniz, bu merdiven altına yönelirseniz oradaki yetkisiz, ne olduğu belirsiz, çoğu deport edilmeye müsait, vatandaşlığı bile olmayan kaçak kişilere işlem yaptırırsanız olacak sorun bu. Bak Sağlık Bakanımız da güzel açıklamalar yaptı değil mi? Daha değişik şeyler geldi. Artık merdiven altından son veriyoruz. Gitmiyoruz oralara. Kabul etmiyoruz evimizde böyle kısır günü gibi düzenleyip o insanların gelip işlemle.
Valla kabul eden de
Ondan sonra o başınıza geleceklerde de hakikaten hep birlikte çözmeye çalışıyoruz ama bir deli bir taş atar 100 kişi çıkaramaz, bunu unutmayın.
Burak'cığım
O kadar da kolay olmuyor çözüme ulaştırmak bazı komplikasyonları değil mi oralarda yapılan?
iyi de ben artık şey diyorum yani gerçekten gidiyorsa hak etmiş yani. Neticede bu konuda biraz böyle aslında tepkiliyim. Çünkü kendini o hale getirmiş, biliyor aslında yani o kadar ucuza yaptıramayacağının o kadar farkında ki.
Tabii. Tabii ki.
Ama madem orayı tercih ediyor, madem o şekilde bir hizmet almak istiyor, sonucuna da katlanacak yani.
Bence bak Sağlık Bakanımızı da çok tebrik ediyorum. Çok güzel bir yaklaşımda bulundu. Bu merdiven altına son getireceğiz. Arkadaşlar bazı fiyatlar görüyoruz. Yani bir defa kampanya fiyatı, şu bu fiyatı gibi şeyler zaten sağlık kurumlarında olmaz. Bir fiyat görüyoruz. Biz onu o fiyata almıyoruz bile. Bırakın yapmayı. Yani içindeki şu artı şu şu kadar diyor. Biz onun tekini yaptıkları fiyata alış maliyetimiz değil. O kadar ki uyduruk ve ne olduğu belirsiz şeyler. Bunu unutmayın, olur mu? Hekimlik standartları içinde yapılması gerekiyor medikalestetik uygulamalarının ve bunlara da çok güzel yeni standartlar getirdi. Harika uygulamalar, gerçek doğru tedaviler. Bunlar ancak hekimin hastayla olması gereken yerde buluşmasıyla olur. Öyle kısır yerken bir yandan da dolgu botoks yaptırırsanız sonucuna katlanırsınız. O insanları zengin ediyorsunuz. Sıfır vergi bir şey olduğunda ortadan araziler. İsimleri falan da sahte o insanların.
Zaten birçok hasta bulamıyor ya.
Ne doktorlar ne bir şeyler, onu da söyleyeyim.
Hocam bilmiyorum diyor.
Hiçbir kişi böyle bir şey yapmaz.
İşten çıkmış o diyor.
Hikaye o işte. Bir isim söylüyor, ben İranlıyım diyor. İran'da öyle isim yok yani, saçmalık. Evet Emel'cim, bahsettiğim gibi 20-25'li yaşlarda mezoterapik uygulamalar, dokuyu besleme, kuvvetlendirme, anti-aging'e önem verme, 30'dan sonra eksozomlarla birlikte kolajen destekleyiciler, mevcut yapıları, bağ dokularını kuvvetlendirme, 40-45'ten sonra 50'ye doğru da hem eksiklikleri giderme, hem yine özellikle eksozom destekli uygulamalar ve cildi yine yukarıda tutacak daha sofistike biyolifter ürünlerle bunları tabii dolgu, botoks gibi ekstra tedaviler eklenebiliyor. Bunlarla birlikte yaşa özgü olası en güzel, en doğru, en altın oranlı, en hekimsel, en sağlıksal, en tedavisel yaklaşımları sergilememiz gerekiyor.
Evet.
Ve bunlar için de tabii ki muayeneye gelmeniz gerekiyor. Evet, 1000 aboneyi geçtik.
Artık katılma zamanınız geldi sizlerin de. Çok farklı konularla devam edeceğiz.
Yalnız çok hızlı büyüdük.
Evet. Çünkü doğrusal yaklaşımlar, samimi olmaya çalışıyoruz, gerçekçi olmaya çalışıyoruz. Lütfen bize abone olun, bildirim zillerinizi açın ve takipte kalın. Daha neler gelecek.